Tatlısın ya.
<laughs>
Seni seviyoruz.
Çok mu seviyorsun Niloya'yı?
Seviyorum.
Sen benim arkadaşımsın de.
Benim arkadaşım.
Güzel Niloya.
Güzel ya.
Seni seviyorum bir de.
Seni seviyoruz.
Annem de seni çok seviyor de.
Oo, anne bir seviyor. Canım. Çok tatlı.
Evet annem çok tatlı.
Baba çok tatlı.
Akıllı.
Gerçekten sen de çok tatlısın zaten.
Akıllı de ona.
Akıyor.
Akıllı Niloya.
Akıyor ya.
Onun memesi var mı?
Mehmet'e var.
Yok. Emmiyormuş meme o. Niloya meme emmiyor.
Hmm, çok canım.
Hıh. Güzelim.
Canım. Seni seviyoruz. Ah, bak.